Sevgili izleyenler, bu akşam iki bin dokuz yerel seçim özelin konuğu, biraz önce de anons etmiştim, Sayın Veysel Candan. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sizi her ne kadar herkes tanıyorsa da kısa bir anımsatma yapmak istiyoruz.
Efendim.
Efendim arkadaşlar hazırladılar, onu veriyoruz.
Hadim'de doğdu. İlk ve orta tahsilini Konya İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. İstanbul Eczacılık Fakültesini bitirdi. yirmi yıl serbest eczacılık yaptı. Milli Nizam Partisi, Milli Selamet Partisi, Refah Partisi, Fazilet Partisi ve Saadet Partisi'nde görev aldı. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz seksen dokuz mahalli seçimlerinde Refah Partisi'nden Meram Belediye Başkanı seçildi. Meram'ın ilk belediye başkanı oldu. İki dönem görev yaptı. Daha sonra Refah Partisi'nden Konya Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. yirmi yirmi birinci dönem milletvekilliği yaptı. Saadet Partisi ve Fazilet Partisi'nde genel başkan yardımcılığı yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kit Komisyon üyeliği ve Fazilet Partisi Grup Başkan Vekilliği yaptı. Fransızca ve Arapça bilmektedir. Evli ve dört çocuk babasıdır.
Efendim tekrar başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biraz zor geldiniz galiba.
E, yolda ışıklar kapalıydı. E, ben zannediyorum belirli bir bölümde bir cezalandırma mı var? Ne yap?